Şöyle şunu da okuyayım diyeceğim de bu kitaptan da sıkıldım artık. Bütün gün bu kitapları okudum, artık çok sıkılıyorum. Aa, Gürol, Gürol ne yapıyorsun Gürol, orada mısın?
Ya of ya, bu oyun bir türlü niye böyle kazanılmıyor? Çok zor oyun ya bu.
Ya Gürol bırak oyunu artık, ben çok sıkıldım.
Hop.
Birazcık benimle oynar mısın?
Ya ben seninle ne oynayayım? Git şuradan ya, görmüyor musun? Al işte Gökçe. Öldüm senin yüzünden. Çık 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 çık.
Ya aa, ne yapıyorsun ya? Aa, Gürol ya, insan sevgilisiyle biraz ilgilenir, tamam mı? Çok ayıp bu yaptın.
Çık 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 hadi çık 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 çık.
Aa, ne halin varsa gör. Tombiş sen ne yapıyorsun? Aa, Tombiş de bilgisayar oynuyor.
Arkadaşlar hadi bakalım. Bugün oyunu kazanıyoruz hep beraber.
Tombiş biraz oyun oynayalım mı? Ne dersin lütfen?
Ya e, oyun oynamayacağım ben Gökçe abla, ben burada bilgisayar oynuyorum, git ya. Of.
Uf ya, çok sinirimi bozuyorsunuz ikiniz de, tamam mı? Daha da benimle konuşmayın.
Ya iyi tamam hadi bay bay.
Aa, çok sıkıldım arkadaşlar. Ben ne yapacağım ya? Bütün gün evde kitap okuyorum ve çok sıkıldım bugün. Ha, aa, aslında aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Acaba Gürol'u mu trollesem ne dersiniz? Aa, bence çok iyi fikir. Ne yapayım arkadaşlar biliyor musunuz bence? Gideyim Gürol'u aldatma şakası yapayım. Hem de Kerem komiserle birlikte. Ama önce Kerem komiseri aramam lazım. Şöyle telefonu açalım bakalım. Aa, çalıyor çalıyor. Hadi Kerem komiser aç şu telefonu.
Alo efendim Gökçe, ne oldu?
Ah, aa, Kerem komiser nasılsın? İyi misin acaba?
İyiyim vallahi, sen nasılsın? Ne oldu, bir sıkıntı mı var yoksa?
Ee, bir sıkıntı yok, sadece bugün çok sıkıldım. O yüzden sana şey diyecektim. Acaba Gürol Gürol'u mu trollesek, seninle sevgiliymiş gibi yapar, onu aldatma şakası yaparız.
<laughs> Harbiden çok güzel fikirmiş Gökçe. Zaten benim de bugün işim yoktu vallahi ya.
Aa, cidden yardımcı olur musun?
<laughs>
Tamam o zaman az sonra ne yapalım biliyor musun? Ee, şey yapalım. McDonald's'ın önünde buluşalım, tamam mı? Sonra da ben Gürol'u şüphelendirerek çıkarım. Beni takip eder zaten.
Tamam tamam, merak etme. Hadi bakalım Gökçe, bekliyorum vallahi çok eğlenceli olacak.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs>
Bay bay Kerem komiser. Aa, arkadaşlar Kerem komiser de kabul etti. Ama Gürol'un şüphelenmesi lazım.
Ya bir şey beceremiyorsunuz ya, çok kötü oynuyorsunuz pok kafalar.
Tombiş, Tombiş gelsene bir. Seninle bir şey konuşacağım.
He, ne oldu Gökçe abla? Söyle ne oldu ya, oyun oynuyorum.
Ya, tamam, e, karşılığında para kazanacaksın. E, iki yüz dolar, tamam mı? iki yüz dolar vereceğim sana.
Uy, ne diyorsun mı? O ne zengin oldum anne. Ne, ne oldu?
Ee, şey yapacağız. Bugün Gürol'u trolleyeceğim. Kerem komiserle onu aldatma şakası yapacağım. Sen de gidip Gürol'u şüphelendireceksin. Yok Gökçe abla seni aldatıyormuş, şöyleymiş, böyleymiş falan diyeceksin, tamam mı?
Hey, çok güzel ama ilk önce pay ver, yoksa yani hiçbir şey yapmam. Onun benden sana göre yani öyle.
Ee, tamam Tombiş, hadi ben gidip Gürol'u şüphelendireceğim. Sen de o sırada git cüzdanından al. Bak sadece iki yüz dolar alacaksın, tamam mı?
Hey, iki yüz elli.
iki yüz dedim Tombiş, bak iki yüz.
iki yüz elli, iki yüz elli.
Ee, tamam iki yüz elli ama daha fazlasını kabul etmiyorum, tamam mı?
Tamam hadi hadi. Hadi ben görüşürüz Gökçe abla, görüşürüz.
Ee, e, Gürol ben dışarı çıkıyorum, tamam mı? Ee, şey yapacağım.
He? İyi hadi hadi hadi. Hadi bay bay hadi hadi hadi.
Ee, dur ya tamam, parfüm sıkayım önce, çok önemli benim için bir buluşmada.
Oyun oynuyorum ya. Parfüm mü sıkıyorsun? Ne alaka, sen nereye gidiyorsun?
Aha.
Ne buluşması ya? Kimle buluşmaya gidiyorsun sen?
Ee, arkadaşımla buluşacağım işte, ee, Aslı'yla Aslı'yla buluşacağım ben, tamam mı? Ee,
Aslı'yla mı? Ne alaka? Aslı siz küs değil misiniz?
barıştık işte, o yüzden e, McDonald's'a gidip onunla e, şey yapacağım. E, buluşacağım işte. Parfümümü de şöyle sıksam güzel olurdu ama bulamadım. Neyse hadi çıkıyorum ben.
Gökçe abla.
Efendim Tombiş?
Ee, sen şey gitmiyor muydun? Ee, Murat'la buluşmaya gitmiyor muydun sen ya?
Ee, yo hayır, ne alakası var hiç de bile. Ee, Tombiş bana bir baksana, güzelim değil mi? Saçım başım düzgün değil mi?
Valla çok güzel kokuyorsun ya.
<laughs> Tamam.
Ya Gökçe sen niye bu kadar hazırlandın? Nereye gidiyorsun ya? Aslı bu kadar niye hazırlandın böyle buluşmak için?
Ya. Ya çıkacağım, dışarı çıkacağım.
Sen niye benimle buluşmuyorsun böyle? Sen benimle buluşmaya giderken çirkin buluşuyorsun ama e, dışarı çıkarken kendine makyaj yapıyorsun, güzel şeyler yapıyorsun.
Ee,
Alınıyorum bak ama.
ya ne alakası var Gürol? Ayrıca sen git bilgisayarını oyna. Hadi bakalım ben çıktım. Görüşürüz, gidiyorum ben. Hadi Tombiş devam et efendim.
<laughs> Gökçe abla. E, tamam tamam hallettik değil mi? iki yüz seksen dolar yardım haberin olsun, hadi bay bay.
Tamam ya Tombiş iki yüz seksen ne? Hemen McDonald's'a götür onu. Uf Tombiş ya of.
Noy amca! Noy amca! Noy amca! Şey diyeceğim şimdi sana ben.
Hadi ben şöyle gidiyorum.
Anne! Noy amca bana bak bana!
Ne oldu ya Tomuş, oyun oynuyorum görmüyor musun?
Yavrum bırak kapattım şunu bilgisayarı ben he. Al bakalım.
Ya Tomuş oyun oynuyordum, ne yapıyorsun?
Bu ne? Gökçe abi seni aldatıyor.
Ne? Ne diyorsun Tomuş sen ya?
Ya görmedin mi? Gitti sokağa parfüm sıktı kendine şey yaptı. Uyan artık uyan kafanı çalıştı. Kerem komiserle buluşmaya gitti. Telefonla buna konuşurken gizli gizli ben odasında bunları dinledim.
Ne diyorsun ya, gerçekten mi?
Evet inanmıyorsun gel bak McDonald's'ta buluşacaklarmış hatta.
Oo, hayır ya, Gökçe beni aldatıyor ya. <laughs>
Çıkışım çıkışım.
Ya çık Tomuş çık, hadi yürü, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Heh, hadi gidelim bakalım. Burada Gökçe abla çapkın Gökçe abla diyor ya abi neyine etme ikincisini arıyorsun ya.
İşte geldim. Kerem komiser, Kerem komiser. Bak geldim, buradayım.
Buradayım buradayım Gökçe, gel gel, ne yapıyorsun, iyi misin?
<laughs> İyiyim Kerem komiser. Öncelikle bana yardım ettiğin için gerçekten çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok komik olacak ya. Zaten benim de bugün işim yoktu. Çok canım sıkılıyordu. Gerçekten bu troll bana çok iyi gelecek.
Evet bana da çok iyi gelecek. Ama bir an önce gelmeleri gerekiyor. Nerede kaldılar acaba? Ben Tombiş'le konuştum. O oraya getirecek buraya. Böylece şüphelenecek.
Ya bir şey diyeceğim de sana Gökçe. E, bu beni Gü- Gürol dövmez yani, değil mi yani?
Hmm, saçmalama Kerem komiser.
<laughs>
Hep senin silahın var. Neden dövsün? Sen bir polissin.
Gel gel burada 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 Gökçe amca gel bak burada burada burada.
Ha, geliyorlar geliyorlar. Ee, tamam şuradalar şuradalar.
Hadi bakayım.
Kerem komiser şimdi bana güzel sözler söyle, tamam mı troll için?
Tamam tamam hadi söylüyorum. Ya aşkım Gökçe, ne iyi ettin vallahi buraya geldin ha. <laughs> Seni çok özledim bir tanem benim.
Vallahi ben de seni çok özledim. Kerem komiserim benim. Yani Gürol tek yaptığı şey... Aa, çok sinirleniyor Kerem komiser. Ee, sadece bilgisayar oynamak.
<laughs> Tamam tamam.
Sadece bilgisayar oynamak. Yani ben seni o kadar çok seviyorum ki bana zaman ayırıyorsun. Bana değer veriyorsun.
Sana söyleyeyim mi Gökçe? Eminim ki bilgisayar başına oturmaktan Gürol'un poposu bile kokuyordur yani.
<laughs> Ne diyorsun sen?
<laughs>
Hem de öyle bir kokuyor ki terliyor orası. Yani onun kıyafetlerini yıkamaktan var ya.
Ya sana şey diyeceğim ya. E, sen bugün bir ayrı güzelsin. Yoksa çiçekler bahçesinden mi geldin yanıma? Bir tanem benim.
Ya <laughs> teşekkür ederim Kerem komiser. Ne yapıyorlar şöyle bir bakayım şunlara. Aa, Gürol çok sinirleniyor görüyorum şu an. Kerem komiser var ya, bu bir şey yapmaz inşallah bize.
Ya Allah yapmaz yani inşallah. Neyse devam et devam et, bir şeyler daha söyle.
Ya seni çok seviyorum gerçekten. En yakın zamanda Gürol'dan ayrılıp seninle evlenmeyi talep ediyorum. Yani çok istiyorum ben bunu.
Ya olur aşkım tabii, ben de as hatta şöyle yapalım. E, ikinci karım olarak seni alayım Gökçe, ne diyorsun? Birinci Aslı, ikincisi sen olursun yani.
Saçmalama, birincisi ben olayım yani.
İkisi de çok seviyorum.
Aslı'dan sen de ayrıl böylece.
İyi tamam o zaman aşkım ya. Birinci sen olursun, ikinci karım da o zaman Aslı polis olur yani. Daha güzel olur öyle.
Evet evet çok güzel olur. Tombiş ne yapıyorsunuz? Konuşuyor musunuz? Git onu çıldır.
Evet valla çok sinirli Gökçe abla valla. Baksana şunun dibine çok sinirli valla. Koyduydu koyduydu.
<laughs> Evet görüyorum. Hadi onun yanına git, bir şeyler söyle bakalım da ne diyecek.
Tamam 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 tamam. Gökçe amca ne yapacağız şimdi ya?
Ya ne bileyim Tomuş, ne bileyim ya. Beni aldatıyor Gökçe ya. <laughs>
Nem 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 nem. Oğlum boş ver bak ya burada pizza var.
Ya Tomuş bırak şimdi pizzayı ya. Ne yapacağım ben?
Ya oğlum sana yeni bir tane kız buluyoruz. Sen geçen bir tane kızla konuşuyordun adı Yayan diye biliyorsun değil mi?
Ee, ne olmuş ona?
Sonra yapayım sonra daha güzel diyeyim. Saçı böyle yeşil, yeşil saçlı kızı seviyorsun sen.
Ya ne diyorsun Tomuş, sen konuşma ya. Ben Gökçe'den başkasını sevmiyorum. Oğlum var ya. Vallahi gideceğim şimdi bu Kerem komiserin kafasını kıracağım Tomuş.
Ya bir dur dur sakin ol yapma şöyle şey. Gel bir dinleyelim bakalım. Acaba başka ne diyorlar?
İyi hadi gel dinleyelim bakalım ne diyorlar. <laughs>
<laughs> Evet Kerem komiser ya, ben de seni çok seviyorum. Yani iyi ki seninle sevgili olmuşum. Yani Gürol'u birazcık aldatmış gibi oluyorum ama olsun yani, yapacak bir şey yok. O da benimle ilgilenseydi.
Yok canım yok canım ya, ne aldatması yani. Sen doğru olanı yapıyorsun. Sen ilgilenmiyorsa aldatacaksın tabii ki yani. Hem bir kere Gürol çirkin, tamam mı? Çok çirkin yani.
Evet ya, bence de sen daha yakışıklısın.
<laughs>
Üstelik senin gözlerin mavi, şapkan çok güzel ve sen polissin be. Bence bu çok karizmatik yani. Gürol da yapsın, önce, önce bilgisayar oynasın. <laughs> Çok sinirleniyor, bir görsem var ya Kerem komiser.
<laughs> Ne yapıyorlar şu an Gürol, görüyor musun? Gökçe görüyor musun?
Evet görüyorum görüyorum.
Gürol'lar ne yapıyor?
Kerem komiser şu an var ya Gürol etrafa vuruyor. O kadar sinirlendi ki Tombiş de ne yapacağını şaşırdı. Bakıyorum onlara şu an. <laughs> Çok komik.
İyi tamam o zaman şimdi ne yapalım biliyor musun? E, gidelim bence senin eve doğru gidelim. Orada artık bombayı patlatırız yani.
Ha, tamam tamam.
Daha çok sinirlenir.
Evet evet bence de.
<laughs>
Ee, neyse Kerem komiser, hadi seni eve götüreyim. Orada sana güzel bir kahve yapayım, bir çay içelim, bir şeyler yaparız. Ne dersin?
Hadi gidelim o zaman eve, hadi aşkım.
Aha, gittiler onlar eve, benden önce gittiler. Hadi Kerem komiser biz de kalkıp gidelim bir an önce. İşte Kerem komiser gel gel, geldik eve, bak görüyor musun? Şimdi kapıyı çalacağım, tamam mı? Sonra hiçbir şey çaktırma.
Hadi çal bakalım.
Sanki sevgili değilmişiz gibi yapacağız.
Tamam tamam merak etme.
Şöyle çaldım bakalım, şöyle çalalım.
Aha, aynen öyle.
Ee, Gürol, Gürol, Tombiş.
Ne var?
Ha, açsana kapıyı Gürol, niye açmıyorsun?
Ne var? Niye açayım? Kimle geldin sen bakayım?
Ee, Kerem komiserle en yakın arkadaşın ya senin. Öyle bir çay içelim dedim. Yolda gördüm, karşılaştım.
Hmm, yolda gördün karşılaştın öyle mi?
Hmm, evet evet neyse hadi çekelim bakalım.
Hee, havada yalan kokusu var gibi sanki.
Ne alakası var ya Kerem komiser, bir kere biz arkadaşız, tamam mı? Ee, Kerem komisercim canım benim, gel hadi sana şurada bir şeyler yapayım.
Ne ya? Ne diyorsun Gökçe sen ya? Ne canım ya? Alo.
Ya ne olacak, arkadaşım mı benim? İnsanlar arkadaşlarına güzel kelimeler söyler, tamam mı?
Hmm.
<laughs> Hiç Gökçe bana bunu söylemedi.
<laughs> Kerem komiser bak görüyor musun nasıl üzülüyor?
Uyan uyan şala. Kız seni aldatıyor mu sen alıyorsun. Var mısın ya?
Ya git olmuş ya.
Ya Tombiş de iyice abartıyor ya. Tombiş de iyice abartıyor. Neyse ben ondan iki yüz seksen dolarımı geri alırım sonra.
Aşkım hadi gel bakalım biz bahçede seninle çay içelim ya. Bana şöyle güzel ellerin de bana bir çay yap.
<laughs> Tamam tamam canım yapıyorum.
Alo! Ne yaptın lan, ne oluyor alo?
Ay, dili sürçtü, dili sürçtü. Normalde aşkım demeyecekti. Ee, canım Gökçe'cim diyecekti.
Ya pardon yani. Ya pardon ya Gürol Aslı'ya aşkım diye diye yani e, aşkım dedim yanlışlıkla kusura bakma.
Ya Kerem komiser ya aynen.
İyi bakalım öyle olsun.
Neyse Kerem komisercim gel bakalım.
Gökçe ya. Şu yeri, şu, hadi gitsin şu adam ya, gitsin şu evden.
Ya terbiyesizleşme Gürol. Misafirimiz o bizim. Gel bakalım bak sana sandviç yaptım. Kendi ellerimle yaptım hem de. Sen çok seversin.
Ay aşkım vallahi ellerine kurban olurum ben senin.
Ulan valla kafa göz yiyeyim lan seni.
Ya canım Kerem komiserim.
Döveyim lan seni. Poz poz ben döveyim lan seni.
Tombiş abartma istersen vallahi senin iki yüz seksen dolarını senden geri alırım. Sen hiç abarttın bu işi.
Ee, tamam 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 ama çok komik. Bak sen görünce ağlıyor kadar. <laughs> Şala.
<laughs> Ya Gürol'a bak. Ha, öyle üzülürsün ne oldu? Ben sıkılıyorum deyince beni odadan kovmuştun Gürol. İyi oldu sana. Gürol sen iyi misin? Bir yerinde bir şey yok değil mi? Ne oldu sana bakalım?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ben biraz uykusuzum, git buradan.
İyi tamam gidelim. Bilgisayar oynamaktan uykusuzsundur. Kerem komisercim canım benim bak buraya bir sürü sandviçlerden koydum. Aslı polis sana kötü yapıyordur. Ben sana daha güzel yaparım canım benim.
Aynen öyle. Aynen öyle aşkım ya bence de.
Ulan görmüyor musun salak? O kız arkada götürüyor Kerem komiser. Yürüsene.
Ya Tomuş ne var ne? Televizyon izliyorum burada ya.
Lan bak arkana bak ne oluyor?
Ne oluyor orada?
Ee, şey evet Kerem komisercim ya vallahi sen de haklısın.
Bence de yani e, gidelim bence yarın nikah memuruna evlenme günü alalım Gökçe. Ne diyorsun aşkım iyi mi?
Bence çok mantıklı ama Gürol'dan nasıl boşanacağım ki? Nasıl boşanabilirim sence?
Ee, şöyle yapalım bak. Ee, ben merak etme alacağım seni kaçıracağım köye tamam mı?
Ya hayır hayır bence biz bu evde kalalım. Gürol'ları buradan kovalım.
Yürü git lan evden.
Ah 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 Gürol ne yapıyorsun?
Yürü git evden.
Çekil bakalım. Ya vurma sana vurma adama.
Yürü git lan evden. Yürü git lan evden.
Ya vurma adama vurma ya ya Gürol.
Yürü git evden.
Aa, vurma dur dur Gürol vurma kardeşim vurma.
Ya Gürol vurma dedik sana ya. Ya vurma sana ya Allah Allah istemiyorum seni hayatımda. Senin bu evden gitmeni istiyorum Gürol. Ben burada Kerem komiserle mutlu bir şekilde yaşayacağım.
Nasıl?
Tombiş sen kimi seçiyorsun Tombiş?
Ne diyorsun sen?
Bizimle mi kalacaksın yoksa Gürol'la mı gideceksin?
Vallahi senin yaptığın Gökçe abla harbiden yani insan işi değil yani. Kerem komiser ne yaptın Göğe amca? Tüh tüh sana tüh.
Aa, yani sen Gürol'la mı gideceksin? Evsiz mi kalacaksın Tombiş?
Eee aslında eşiz kalabilir mi? Ben seçmiyorum Göğe amca. Git lan buradan pis fakir seni. Hadi yerle evden.
Aa!
<laughs> Tombiş de seni seçmedi.
Beni evden mi atıyorsun?
Evet şöyle seni kapatalım.
Beni evden mi atıyorsun?
Ha tamamdır.
Hadi.
<laughs> Bakayım ne yapıyor.
Of ya.
Ya ağlıyor kıyamam. Çok mu abarttı Tombiş sence?
Ulan adam ağlıyor Vallahi Allah beni versin Gökçe abla. Niye anlatıyorsun çocuğu?
Ya sen, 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 sen çok masumsun Allah Allah. Adamı evden kovdun hemen ya. Kerem komiser bence artık şaka olduğunu söyleyelim, ne dersin?
Bence de bence de söyleyelim yani, çocuk yoksa beni harbiden dövecek, elinde sopayla geldi, manyak mıdır nedir ya?
Evet evet Kerem komiser, senin de canın yandı, kusura bakma yani.
<chuckles>
Ee, Gürol, Gürol, Gürol buraya bakar mısın?
Git buradan git, bakma bana, bana bakma.
Ya ya Gürol gel buraya dedim, gel buraya. Bunların hepsi bir şakaydı. Troll, troll.
<laughs>
Ya Gürol trolledim seni.
Evet evet kardeşim, şakaydı, gerçekten şakaydı yani.
İnanmıyorum ben. Tombiş öyle miydi?
Aa, Tombiş, Tombiş sıkıştın mı?
Yok Noy amca. Neydi neydi? Neydi neydi öyle değildi. E, yalan söyle şaka falan değildi yani.
Ya Tombiş şaka olduğunu söylesene.
Ben sana söyleyeyim.
Tombiş buraya gel bak.
Bay bay.
Ya yalan atıyor. Tombiş hatta senin yanına gelip şey demedi mi? Gökçe abla McDonald's'a gitti. Hadi biz de gidelim demedi mi? Ben dedirttirdim. Karşılığında da iki yüz seksen dolarımı aldı.
Ne? Ulan Tombiş bir de bana gelmiş neler söyledi bana biliyor musun? Sana yeni kız yapalım.
Biliyorum, ben McDonald's'ta beni izlediğini de biliyordum. Çok sinirlendim. Onları da gördüm. Hatta orada Tombiş'le bile konuştum ben. Hepsi trolldü. Kerem kardeşler benim kardeşim sayılır yani.
Hmm.
Ayrıca Aslı poliste de sevgili.
O zaman şimdi sopa zamanı geldi Kerem komiser. Gel bakayım buraya, gel bakayım. Gel bakayım sana.
Ya bırak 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 saçmalama Kerem komiser.
Ya bırak ya, şaka yaptık ya, şaka yaptık şaka yaptık. Aa, ne yapıyor birader, bırak beni bırak beni.
Kerem komiser kaç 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 Kerem komiser.
Gel buraya.
Ya Gürol lütfen sakin ol ya, bak onu da aradım, şaka yaptım.
Gel buraya. Gel buraya Kerem komiser.
Ya Kerem komiser benim en yakın arkadaşımın kocası, saçmalama.
İyi tamam bakalım.
Ha, o zaman beni affettin değil mi?
Sinirlendim.
Ya affettin mi?
Aha, aynen, aynen, aynen affettim, aynen affettim. Gel bakalım sen benimle şöyle. Gel bakayım sen benimle şöyle.
Aa, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Gel bakayım şöyle.
Ya Gürol ne oldu ya? Ne oldu?
Çık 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 evden şimdi yallah. Sen çık Kerem komiser, çık evden.
Ya saçmalama, asıl sen çık tamam mı?
Çık evden.
Birazcık bilgisayardan kafanı kaldırıp benimle ilgilenseydin daha düzgün bir ilişkimiz olurdu. Ben de seni trollemezdim.
İyi tamam, bir daha başımı kaldıracağım. Kerem komiser git artık. Bak sinir oldum sana.
<laughs> Tamam Kerem komiser, teşekkür ederim her şey için.
Sopalayacağım şimdi seni.
Hadi sen git artık.
Noy amca tüh ya sen ne erkeksin valla. Harbiden erkeksin. Kızın sen affediyorsun he.
Tombiş ver iki yüz seksen dolarımı. Ver dedim sana iki yüz seksen dolarımı. Terbiyesiz.
Valla gitti oraya banka yaptım, banka yaptım, yatırım yaptım, yatırım yaptım hala.
Sattın beni. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse bakalım canım ailem, görmüş olduğunuz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ve şu anda Gürol'u bugün trolledim ama bence hak etti arkadaşlar yani. Hiç benimle ilgilenmiyor. Ve şu anda arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Haydi bakalım canım ailem, o videoları tıklamayı sakın unutmuyoruz ve kanalıma abone oluyoruz. Çünkü siz de bizim ailemize katılın, koskocaman bir aile olalım. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman. Görüşürüz ve bay bay.